Evet, bugünkü videomuzda da bakın arkadaşlar. O kümes telle olmaz. Teli kapat demiştiniz. Kapattık. Dostlar, sizden önce kapattık. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Fakat buradan nereden su almış burası? Şuradan şöyle. Şuradan şöyle vurmuş, buraya mı gelmiş? Allah'tan kuşların bokuna vurmamış. Evet, buraya kapı tutacağı yapacağım arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Açalım kapımızı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yağmur yağıyor, biraz sesimi yüksek konuşacağım. O az önceki kırmızı güllülerin şeyleri burada, çocukları burada. Onlar da dişi erkek. Ama onlara yerimiz yok şu an. Gerek de yok onlara. Bir takım var zaten. Şimdi şu erkeğimizi yeni aldım. Yeni sahiplendim. Damızlık olarak. Bu erkeğimizi şu göykeş bir dişiye düşünüyorum. Onları o şekilde çift edeceğim. Şu çakmaklı alacayla şu çakmaklı alacayı bir arkadaşımıza söz vermiştik. Bakıcı olarak verecektik. Ama gelip almadığı için bunları biz kendimiz olarak çit atacağız. İki olarak, yani bu şekilde iki çit olacak. Tutsaklardan bir tek şu kaldı, kır. Bunu da sahiplendireceğiz inşallah. Ne oldu kızım? Ne oldu? Gel hele gel. Gel kurbanım gel. Kız onunla mı çit oldun sen? Sakın ha bak. Sakın ha. Şu mürekkebi de dişi olarak aldık. Erkek çıktı. Geri sahibine iade edeceğiz. Onda yana sıkıntı yok. Şimdi burası böyle arkadaşlar. Karışmacılardan iki tanesi burada yani. İki uçanımız burada. Şimdi bakın. Şu yan taraflarda da delik vardı. Onları da kapattım. Çünkü neden? Serçe giriyordu oralardan. Girmemesi adına. Şu arka taraflarda sacın olukları var ya. Şimdi oraya da bir şey göstereceğim. Onları da oraya bırakacağız. Kapımızı da kapattık. Bakın arkadaşlar. Şunlar var ya, sigara paketleri benim. Biriktiriyorum onları. Onları da o arka tarafa aktaracağız. Yani şu delikler var ya arka taraftaki. Oradan serçe girmesin diye oraya bırakacağız. Şimdi arkadaşlar burada da asıl karışmacılarımız var. Fakat birkaç gündür işlerimizden dolayı ben ve eşim çalıştığımız için birkaç gündür karışma olasılığı olmadığı için kuşlarım dün seyipti. Ondan önceki gün seyipti. Bugün sadece kapattım kuşlarımızı. Bu akşam da yağmur yağacak. Yine de bırakacağız. Sıkıntı yok sizler için. Ben kuşlarıma güveniyorum zaten.
Fakat geçen gün karışmaya bıraktık. Kara gümüşümüz yakalandı. Karalaca gümüşümüz yakalandı. Başka mor postamız yakalandı. Mor keşbire benzeyen bir yavrumuz vardı. Yakalandı. Hayvan geri geldi. Hayvanı dinlendirdik. 2 gün bıraktık, gene yakalandı. Şu ispirin önündeki fıstık koymuştum ismini ben onun. O da yakalanmıştı. Geri geldi. Allah'tan şimdi gidip geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Birkaç gün aklı karıştı. Sonra aklı yerine gelince evi olduğu aklına geldi. Şu göğ alaca var ya, göğ kanat posta gibi olan. Onun da diğer kardeşi yakalandı. Onu Urfa'ya sürgün yapmışlar. Bakalım Urfa'dan gelebilecek mi? Veya Urfa'dan Osmaniye'ye satılırsa gelir mi acaba bilmiyoruz. Hakkımız hayırlısı olsun diyelim. Buradan da şu çakmaklı alaca var görüyorsunuz. Bunu eşe atmayı düşünüyorum. Yani orada bir takım hazır kuşumuz var. Bir takım daha var. İki takım. Bir takım da şuna bir göğ posta bulursak, çok güzel bir göğ posta arıyorum. Saf göğ olacak şunun gibi. Bu tutsağımız zaten bizim. Yavru koltuk tutsağı. Bunun babasını da yakalamıştık hatırlarsanız bir sene önce. Bu da oğlu zaten. Ama daha yavru, cikcik yavru. Dediğim gibi yani 3 takım daha eş atacağız. İnşallah Rabbim nasip ederse. Öyle düşünüyoruz. Burada kaç kuşumuz var? 14 kuşumuz var. Buradan bir kuşumuzu daha alacağız. Çakmaklı alacağı. Şu kara keşbir, az önceki gösterdiğim kara keşbirlerin oğlu diye tahmin ediyorum. Yani daha dişi olduğunu belli etmedi. Dişi çabuk kızar normalde. Çite olmak için. Ama erkek olabilir diye tahmin ediyorum. Aslında güllü bir erkeğimiz olsa şu dişimiz de çok güzel bir hayvan. Nesli sağlam. Onun babasını maalesef bir tahta düşmüştü kümes yaparken, tadilat yaparken. Tahta düştüğü için ölmüştü. Boynu kırılmıştı hayvanın. Ama nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu ispir de az önceki gösterdiğim ispirle eşti. En son gösterdiğim ispirin karısıydı bu. Oğlu diye bahsettiğim kuşun da annesi bu şu anki. Aslında buna da bir beyaz Alman postası bulsak var ya. Bunu da bir beyaz Alman postasıyla denerdik. Hani oğlu ve anası beyaz Alman postalarıyla ne veriyor? Alaca verir mi gibisinden denerdik ama beyaz Alman postası bulmamız mesele. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdi burası da bu şekilde arkadaşlar. Burada 13 kuş bırakacağız. Birini alıp 13 kuş bırakmayı düşünüyoruz. Ama zamanımız oldukça arkadaşlar. Zamanım oldukça video çekeceğim.
Bu kümeslerimizi de temizlemiştim zaten. Gördüğünüz gibi tertemizler. Izgaraların altları da bakın. Tünekler zaten daha yeni dışkılar olmuş. Sadece burası biraz eski konarg altının malzemeleri vardı burada, yeşil filesi. Gördüğünüz gibi pürmüzün hatalarından dolayı yakmıştık bunları. Bakın şöyle. Komple kapattık. Şurası açılmış. Orayı dikeriz. Bu lambaları da yeni çektim, bu elektrik lambalarını ön tarafı. Bakın buraya da acayip bir kalekim döktüm. Ve ellerim patlamıştı, görüyorsunuz. Elimle yaptım. Çünkü mala yok, kürek yok. Yani o hamur gibi yoğurduk, elimizle yaptık. Ha bu şekilde oldu. Bu kapıların aynısından bu ön tarafa da yapacağız. Fakat onlara hiçbir şey yapmayacağız. Ha bu şekilde kapalı olmayacak. Telli olacak. Şu yan tarafa tünekler yapacağım. Hani aldığımız yavrular veya yakaladığımız gerçi yakaladığım kuşları kendime ayırmayacağım. Hiçbir şekilde uçurmayacağım. Sahiplendireceğim ki yem parasına destek olsun diye gibisinden düşünerekten o şekilde yapacağım. Aldığımız yavruları veya yavru olaraktan aldığımız kuşları, garip kuşları buraya bırakacağız. Önü de tel olduğu zaman, kapısı tel kapılı olduğu zaman etrafı görecek, izleyecek. Gerekirse hani zalım bir erkek alarak, mesela örnek veriyorum, zalım erkek parçası alarak dişilerimiz var burada. Hemen onlarla çit eder, bastırırız, sıkıntı yok. Evet, burada da şimdi çampürlerimiz var. Dün bir tarlaya gitmiştik, oradan getirdim. 2 çuvaldı, 1,5 çuval kaldı. Hala da kullanacağız. Yani oğlum bazılarına katmamış. Aceleye getirmiş. Şurada da bir kalekimimiz var. Bu kalekimi de şu önlerin bazılarına katmam gerekiyor. Önlerine yükseltmem gerekiyor önlerini. O şekilde yapacağım. Şimdi buradaki kuşumuzu da gösterelim. Burada durum nedir? Bu kapı açılmada biraz sıkıntı yaşıyor. Heh. Evet. Bu göğ postamız tutsak, koltuk tutsa. Burada bir tek şuradan sızdırma var. Burada çinko eki yapmıştı yapan ustamız. Direkt kova bıraktım buraya da. Bakın daha fazla birikmemiş bile yani öyle. Yani çok nadir damlıyor zaten. Üstten burayı da halledeceğim şu yağmur bir dinlerse.
Şuradan da almış sanki biraz ama buradaki duvardan akar gider. Bu tarafa gelmez. Burada da oğlumun bıldırcınları var zaten. Gördüğünüz gibi. Kaç tane? 2, 3, 4, 5 olması lazım. Bunun birisi nerede? Bir kardeşiniz nerede oğlum? Çocuklar. Ha burada. Tamam. İkisi dışarıda. 3 tanesi içeride. Beyaz bıldırcın olsa aslında daha güzel olur da beyazı daha çok seviyoruz. Arkadaşlar isteyen olursa bunu da sahiplendirebiliriz. Çok güzel bir yavru. Yerim yakın olmasa uçururum. Ama yakın da olsa uzak da olsa bu saatten sonra tuttuğumuz kuşa asla kesinlikle güvenip de uçurmayacağım. Çünkü çok tuttuğum kuşu uçurmaya çalıştım. Çoğu da açtı gitti arkadaşlar. Yani ya evine gitti ya başkasına tutuldu. Gerek yok abi. Tuttuğumuz kuşu verelim gitsin yerine yem alırız, yavru hapı alırız, aşı alırız, ne bileyim bir şeyler yaparız yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bu şekilde sonlandıralım. Havamız biraz açar gibi oldu. Kuşlarımızı çıkarsak mı acaba? Çıkarmayalım ya, hasta olurlar. Bu yağmurda kıyamam. Üşümesinler. Böyle olsun. Dağlardan bakın sisler nasıl ayırt ediliyor, gidiyor yani şöyle çekiliyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugünlük de buradaki bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz dostlar.